Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran ilimizden Kahramanmaraş'tan sizlere sesleniyoruz ve bu bölgede hizmetlerini en güzel şekilde sürdürmekte olan Bahset Öztürk'le birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
1980 Kırşehir doğumluyum ben. 86'dan bu yana yurt dışında yaşıyorum. Hayalim hep ülkeme dönüp ülkeme verimli olmaktı. Bundan 2 sene öncesine kadar Türkiye'yi araştırmaya geldim. Ben aslında altyapıcıyım. Altyapıda uzmanız biz. Almanya genelinde çalışıyoruz. Burada Adnan Bey'i ziyarete gelmiştim. Burada hazır bir proje vardı. Yemek yerken, muhabbet ederken beraber yapalım mı? Zaten kendisiyle de aile dostuyuz. Hem de abim hem arkadaşım. Kaderlerimizi de birleştirelim dedik. Bu ilk adımı attık. İnşallah bugünlere de geldik. İnşallah muvaffak oluruz.
Uzun yıllar boyunca farklı sektörde hizmetlerinizi sunduktan sonra aslında Kahramanmaraş'a gelip Adnan Bey'le birlikte en güzel, en kaliteli şekilde hizmetlerinizi sunmaya başladınız efendim. Peki bu anlamda ileriye yönelik neler yapmayı planlıyorsunuz?
İleriye yönelik projelerimiz var ama öncelikle bugünlere geldiğimiz için çok çok şükürler olsun. Sektörel anlamlarda sizleri bilgilendirmek için Adnan Bey'i davet ediyorum.
İsmim Adnan Peltek. Ben de 38 yıl Almanya'da yaşadım. Bu sektörde 25 yıldır faaliyet gösteriyorum. Şimdi artık memlekette inşallah faaliyetimize devam edeceğiz.
Peki efendim, bu 25 yıllık süre içerisindeki başarılarınızı ve sektörel anlamda yaptığınız çalışmaları öğrenebilir miyiz?
Sektöre aslında 25 yıl önce başladık. Çok mütevazi bir şekilde başladık. Allah nasip etti, biz şu anda 3. salonumuzu kuruyoruz. 2 salonu Almanya'da kurduk. Bu da üçüncüsü oluyor. Almanya'daki salonda, özellikle ikinci salonda çok başarılı olduk. Floriasaal, Köln ve çevresinde tanınan bir salon. Bunun gelişmiş bir versiyonunda Kahramanmaraş'a taşıdık. Oradaki başarılığımızı inşallah burada da tekrar edersek çok mutlu olacağız. Kahramanmaraş'a başka bir soluk getirmek istiyoruz. Başka bir nefes getirmek istiyoruz. Düğün sektörüne yenilikler getirmek istiyoruz. Onun için de kollarımızı sıvadık. İnşallah bugün itibariyle de başlayacağız.
Peki efendim, ben öncelikle oradaki hizmetlerinizle buradaki hizmetleriniz arasındaki farkı öğrenmek istiyorum.
Çok ciddi fark var. Ben çok Kahramanmaraşlı evlendirdim Almanya'da. Ama Kahramanmaraşlı Kahramanmaraşlı'yı evlendirmek şimdi nasip olacak inşallah. Bizim oradaki düğünlerimizde tabii ki çok daha geniş yelpaze, istekler çok daha yüksek, süreçler çok daha uzun.
Açık büfeler, emekli düğünler bizde gayet normal ama Kahramanmaraş'ta biraz daha mütevazi düğünler isteniyor. O yüzden Almanya'daki standartları buraya taşımaya gayret gösteriyoruz. İnşallah da muvaffak olacağız. İnşallah gelecek yıllarda Maraş'ta da çok güzel düğünlere imza atarız diye umuyorum.
Peki efendim, şu anda aslında 3. salonunuzu açmış bulunmaktasınız. Bu aşamalara kadar nasıl geldiniz? Bu başarının sebebi nedir?
Evet, önce teşekkür ederim. Biz de aslında dejavu mü diyoruz Fransızca? Bunları tekrar yaşamış gibiyiz. Bundan 25 yıl önce başladığımız zaman aşağı yukarı Kahramanmaraş standartında Almanya'da düğünler yapıyorduk. Ama geldiğimiz süreçte artık söylediğim gibi açık büfeler, çok daha uzun süreçler yapıyoruz. İnşallah Maraş'ta bunu da taşıyacağız. Orada nasıl yaptık? Orada da zaman içinde gelen misafirlerimiz istekleri yüksekti. Buradakilerin de öyle zaman içinde yüksek yüksek olacağına inanıyorum. Biz o gelenlerimizi mutlu edebilmek için standartlarımızı yukarı doğru taşıyoruz.
Peki efendim, talepler nasıl?
Şu an için çok iyi, çok memnunuz. Ama dediğim gibi mütevazi düğünler değil de bugün de olduğu gibi biraz daha kapsamlı düğünlerden daha çok hoşlanıyoruz. Onların gelmesini daha çok istiyoruz ve bekliyoruz.
Biliyorsunuz ki pandemi döneminde aslında düğün salonları kapandı ve zorlu bir sürece girdik. Siz bu aşamada neler yaptınız?
Aslında pandemi bizi de tabii ki her sektörde olduğu gibi bizi de vurdu. Ama şükürler olsun ayaktayız. Devam ediyoruz. İnşallah bir daha halkımıza böyle bir şey göstermez. Bu en son pandemi olur inşallah.
Salonumuzun ne gibi özellikleri var?
Aslında biz kendimize düğün salonu demiyoruz. Bu çok çok önemli. Birçok eğlenceyi yapabilecek kapasitede bir salon. Bir kongre merkezi de yapabiliriz, kongre de yapabiliriz, bir konferans da yapabiliriz. Bir iftar yemeği de düzenleyebiliriz. Aynı zamanda tabii ki ana sektörümüz düğün olduğu için düğün de yapabiliriz. Bizim büyük bir salonumuz var. 1000'i aşkın sayıda kapasitesi olan bir salonumuz. Bir orta boylu bir salonumuz var. Orada 300-350 kişilik salonumuz. Bir de ufak kına salonumuz var kapalı alanda. O da 100 kişilik. Bu üçünü hizmet olarak veriyoruz. Çeşitli isteklere göre değiştirebiliyoruz.
Peki efendim, Kahramanmaraş'ta düğün yapacak kişiler size ne şekilde taleplerle geliyor şu anda?
Yani klasik Kahramanmaraş tatlı dondurma ve çerez istiyorlar ve 3-3,5 saat süren bir düğün süreci var. İnşallah dediğim gibi bunu biraz daha biz kapsamlı hale getirirsek hem Kahramanmaraş'ta çok güzel bir düğün yapmış oluruz hem de bir de istediğimiz yola girmiş oluruz.
Şu an için talep yok ama siz aslında bu talebi buraya getirtmek istiyorsunuz. Sizin burada sunabileceğiniz imkanlar nelerdir peki?
Şu anda hizmete giren kır düğün salonumuz da var. Orada da başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Yani bu her müşteriye göre aşağı yukarı hizmet verecek salonumuz var. Yani her isteğe göre ayak uyduracak Salonumuz mevcuttur.
Yine aynı şekilde havuzumuz da aslında içerisinde.
İlerideki günlerde aslında biz havuzdan gelinleri almak istiyoruz. Bir gondolla, keman eşliğinde değişik bir ortam sunmak istiyoruz. Yani ilerideki yapmak istediğimiz projeler fazlasıyla var.
Peki efendim, sizi izleyicilerimiz neden tercih etsinler?
Biz farkımızı kısa sürede göstereceğiz. Evlendirdiğimiz her çifti Allah'ın izniyle mutlu bir şekilde götüreceğiz. Herhangi bir sıkıntı olmadan kurduğumuz tesiste klimamızla, ne bileyim hizmetimizle herhangi bir organizeye ihtiyaç duymadan her hizmeti burada bizden alabilir. Elimizden geldiğince de en üst seviyede hizmet vermek istiyoruz.
Umarım hedeflerinize ve projelerinize en kısa sürede başarılar sağlarsınız ve burada Kahramanmaraş halkına en güzel şekilde hizmetlerinizi sunmaya devam edersiniz. Bugün burada çok güzel bir organizasyon düzenleniyor. Biraz onun hakkında bilgi almak istiyorum.
Evet, Mustafa kardeşimizi evlendiriyoruz. Mustafa Baba. Çok sevdiğimiz, kısa sürede tanıdığımız ama çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Bizim için neredeyse aileden biri gibi oldu. İnşallah onu da bugün mutlu bir şekilde evlendirirsek çok mutlu olacağız. Bütün hazırlıklarımız o yönde. Bugünkü düğünümüzde Latif Doğan ve ekibi var. Biz Almanya'da da birçok kez Latif Bey'i salonumuzda misafir ettik. Düğünler çıkardı. İnşallah burada da bundan sonraki süreçte de çeşitli sanatçılarımız gelir, düğünlere katılırlar. Kendisini ağırlamaktan da çok mutlu oluyoruz.
Efendim şu anda çok güzel bir şekilde hizmetlerinizi sunmaya devam ediyorsunuz ve bugünkü organizasyonda Latif Bey olacak. Umarım çok güzel geçer. Ben ilerleyen zamanlarda neler yapacağınızı merak ediyorum. Projelerinizi birazcık anlatır mısınız?
Tabii ki memnun oluruz. İlk etapta dediğimiz gibi çıtayı biraz yükselttikten hemen sonra biz yurt dışından, ben Alman vatandaşıyım aynı zamanda, yani yabancı yatırımcıyım. Dışarıdan araç ve gereçlerimi getirmek biraz daha kolay oluyor. Biz uzun bir limuzin getirmek istiyoruz. Onu da çiftimize o gün için tahsis etmek istiyoruz. Ve bütün gün hizmetinde olacak. Daha sonra havuzumuz var bizim. Havuzu tadilatından sonra gelinlerimizi o havuzdan da alabilme olanağını sunacağız. Bence çok güzel bir görsellik olacak. Ayrıca bence Kahramanmaraş'ın en güzel yerindeyiz. Etrafımız çok güzel yeşillik. Aynı zamanda belediyemize de çok teşekkür ediyoruz. Etrafı temiz tutuyorlar. Etraf çok güzel. Bundan da biz faydalanmış oluyoruz tabii ki.
Peki efendim, yemekli organizasyonlarınızda nelere dikkat ettiğinizi öğrenmek istiyorum. Çünkü bu nokta çok önemli bence. Buraya gelenlere ne gibi imkanlar sunuyorsunuz bu anlamda?
Hijyenik kurallar bizim için çok çok önemli. Mutfağımızı gezebilirsiniz. Her zaman açık mutfağımız. Bir 5 yıldız otelde ne varsa hiçbir eksiği yoktur. Belki fazlası bile vardır. Hem yemek yapabiliriz, hem diğer mezelerimizi kendi bünyemizde hazırlayabiliriz. Hatta ilerleyen zamanlarda belki kendi pastamızı, belki kendi dondurmamızı, kendi tatlımızı bile sunmayı hedefliyoruz. Tabii ki zaman gösterecek bunlardan ne kadar muvaffak olacağımız.
Peki efendim, kaç kişilik bir ekibiniz bulunuyor? Salonumuz çok geniş.
Şu an 30'a yakın ekip tamamladık. Ama ilerleyen zamanlarda bu ekibin biraz daha fazla olacağını düşünüyorum.
Peki efendim, bildiğiniz gibi pandemi sürecinden geçiyoruz. Bu anlamda almış olduğunuz önlemler nelerdir?
Bizim şöyle bir avantajımız var. Salonumuz çok geniş. 37 metre açısı var. Aslında 1500 kişiyi çok rahat ağırlayabileceğimiz bir salon. Ama bugünkü düğünde olduğu gibi geniş bir ailenin düğününü yapıyoruz. Ama 500 kişiyle kısıtlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz tehlikeli bir süreçten geçiyoruz. Her ne kadar biraz da rahatlamış olsak da biz önlemi elimizden bırakmıyoruz. Her türlü bize devletin öngördüğü önlemi aldık. Hem girişlerde hem çıkışlarda ateşimizi ölçüyoruz, dezenfektan bulunduruyoruz. HES kodu kontrolüyle alıyoruz misafirlerimizi. Yani devletimizin bize ne önerdiyse biz de onu yapıyoruz birebir.
Yani aslında hijyenik anlamda da tüm önlemlerimizi salonumuzda almış bulunmaktayız efendim. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Evet, müşterilerimiz bizi sosyal medya üzerinden, internet sayfamızdan rahatlıkla ulaşabilirler. Her geçen gün biraz daha geliştiriyoruz. Oradan bizi birebir takip edebilirler. Hatta ileriki zamanlarda düğünleri de oradan takip edebilirler. Bizim şöyle bir projemiz daha var. Tabii müşterimiz ister ise şayet kendi sayfamız üzerinden bir şifreyle düğünümüzü yayınlayabiliyoruz. Herhangi bir sebeple uzaktan gelemeyenler varsa kesinlikle takip edebilirler. Buna benzer teknik olarak da bazı yenilikler sunmak istiyoruz. Bir tanesinden yine isterseniz bahsedebilirim. Biz eskiden bir anı defterimiz vardı. Düğüne girdiğimizde bir anı defteri yazardık. Biz onu şimdi geliştireceğiz kısmet olursa. Bir anı videosu haline getireceğiz. Eski telefon kulübelerimiz vardı, çok hatırlarsınız. Öyle bir kulübe yapıp içine girip 30 saniye belki de biraz daha fazla zaman içinde düğün hakkında bilgilerini verebiliriz, sunabiliriz, çifti kutlayabilir. Biz onları sonuçta toplayacağız ve çiftlere hediye edeceğiz. Kalıcı bir hediye olacak bu da inşallah.
Bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'a hizmet vermeye devam edeceğiz. İnşallah her geçen gün çıtayı biraz daha yükselteceğiz. Kahramanmaraş'ı buraya bekliyoruz.
Ben de geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Bu konuda, bu projede ben Adnan abime sonsuz güveniyorum. İnşallah ileriki projelerde de Allah'ım hep beraber yürümeyi bize nasip eder.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere kaliteli çalışmalarıyla burada, bu bölgede adından sıkça söz ettirmiş bir işletmeyle birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.